Merhaba, Hakan Akademi'ye hoş geldiniz. Bu videomuzda Google E-tablolarda verileri sıralamayı ve filtrelemeyi öğreneceğiz. Eğer kanalımdaki videoları faydalı buluyorsanız lütfen videoları beğenmeyi ve kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Önceki videolarımızda Google E-tablolarda verilerimiz üzerinde çeşitli görsel ayarlamalar yapmış ve hesaplamalarda kullanmıştık onları. Bu videoda ise elimizdeki hazır verileri çeşitli kurallara göre nasıl sıralayabiliriz, nasıl filtreleyebiliriz onlara bakacağız. Önümde standart bir not tablosu var. Öğrenci numarası, şubesi, ad soyad, vize final gibi bilgiler var. Ve sondaki sütunum olan ortalamada ben vizenin %40'ı, finalin %60'ı olacak şekilde bir hesap yapmışım. Ve şurada gördüğünüz renklendirmeler tamamen dinamik koşullu biçimlendirme özelliği sayesinde yapılmış. Mesela ben burada ortalamadan vizeyi değiştirdiğimde hemen notun tekrar hesaplandığını ve ona göre rengin değiştiğini görebiliyorsunuz. Burada 60 üzerindeki notlar yeşille, 50-60 arasındakiler sarıyla ve 50'nin altındakiler kırmızı fonla gösteriliyor. Tekrar eski haline döndürelim. Gelelim sıralama işlemlerine. E-tablolarda sıralama yaparken en doğru, en keskin yol bence filtreleme ama farklı yöntemler de mevcut. Önce diğerlerinden başlayalım. Mesela ben buradaki notları vize puanına göre sıralamak istiyorum. Yapacağım genelde mantıken vize sütununu seçip sağ tıklamak olacaktır. Burada tabii Google biraz menülerde değişiklik yaptı. Normalde şuralarda sıralama olacaktı. Daha fazla işleme taşıdı onları. Baktığımda aralığı sıralama şeklinde bir seçenek görüyorum. Tıkladığımda ayrı bir pencere açılıyor ve bana E1'den E21'e kadar olan aralığı sıralamak istediğime dair bir belirtim yapmış. Burada istersem artan, istersem azalan sıralamayla bir sıralama yapabilirim. Ve E sütunundaki bir alanı seçtiğim için sıralama ölçütü olarak orası belirtilmiş. Eğer şuradaki seçeneği de seçersem, benim burada olduğu gibi başlık satırım varsa o satırı da direkt aktaracak buraya. Tıklayayım mesela. Bakın vize sütununu seçtim. Vize sütunundaki o yazıyı aldı ve ben seçimimi yaparken tam olarak neyle çalıştığımı biliyorum. Ama seçimim içinde vize olmasaydı bu kutuyu işaretlememin pek bir anlamı olmayacaktı. Buraya kadar bir sorun yok gibi gözüküyor. Sırala diyelim ve sorun olup olmadığını birlikte bir görelim. Bakın tıkladım. Her şey değişmiş gibi gözüküyor ama dikkat edin, notları küçükten büyüğe doğru sıraladı ama benim isim sıralamam aynı duruyor. Demek ki burada bir sıkıntı var. Sıralamayı yaparken sadece seçtiğim sütunu baz aldığından tablomun yapısı bozuldu. İstediğim bu değildi. Doğrusu nasıl olacak sıralama anlamında? Bakın tablomun tamamını seçmek en temizi ki hepsini bir bütün olarak işleme tabi tutabileyim. Ardından geliyorum yine sağ tıklayıp aralığı sıralamaya giriyorum ve başlık satırım var diye de işaretleyeyim. Bakın neye göre sıralayacağımı artık seçme şansım var ve bunu yaparken hepsini bir arada tutup benim istediğim kıstasa göre sıralayacak. Mesela vizeydi, seçelim. Yine artan düzende sıralama yapacağım Sırala dediğimde notları tekrar sıraladı. Ama baktığımda burada adların da uygun şekilde değiştiğini görebiliyorum. Yani vize ile birlikte satırın tamamının yer değiştirmesini sağladım. Verimde bir bozulma, yanlışlık olmadı. Buna dikkat etmek lazım seçip sıralama yaparken. Alternatif olarak yine sütunun başını seçip buradan da sırala denilebilir. Bu sefer sayfayı A'dan Z'ye ya da Z'den A'ya diğer bir tabirle artan ve azalan düzende sıralamamız mümkün. Buradan yaptığınızda az önce olduğu gibi satırları birbirine karıştırmadan yapıyor. Ancak burada da bir sıkıntı var. Yapalım ve görelim. Bakın hepsini sıraladı. Düzenimi bozmadı ama ne yaptı? Bakın benim başlık satırım vardı vize diye. Onu da sıralamayı aldı. Sayılar bittikten sonra harflere geçiş yaptı. Tablomu bozmuş oldu. Yine bu düzen bize sıkıntı yaratabilir. Kullanırken dikkat etmek lazım. Ortak tablolarda ben ortak çalışanların çokça bu durumda hata yaptığına şahit oldum. Geri alalım. Asıl benim tavsiye ettiğim yönteme gelelim. Filtreleme yöntemine. Filtrelemeden özetle bahsedecek olursam sıralamanın da dahil olduğu pek çok işlemi tablom üzerinde veri kaybı yaşamadan yapmama imkan sağlayan bir özellik. Bir aralığı, bir tabloyu filtrelemek için ne yapmak gerekiyor? Standart yöntem, benim tercih ettiğim yöntem, başlık satırlarını seçtikten sonra şuradaki filtre oluştur butonuna tıklamak. Tıkladığınız anda program aralığa bakıyor. Bu toplamda G'ye kadar olan sütunlarda verinin tamamen boş olduğu yere kadar bir seçim gerçekleştiriyor. Artık şu aralık benim tablom olarak gözüküyor. Dikkat ederseniz çevresinde yeşil bir çizgi var. Yukarıda her bir sütunun yanında da bir süzgeç işareti olduğunu görebilirsiniz. Tıkladığımda filtre ile ilgili özellikler karşılıyor beni. Filtrelemenin değişik yöntemleri de var. Geri alıp onları da gösterelim. Alternatif olarak belirli bir alanı siz yapacaksanız başını dibini seçtikten sonra yine filtreleme yapabilirsiniz. Bunu yaptığınızda illa tablonun tamamını değil, üstten 10 satırını mesela filtreleyebilirsiniz. Bu da bir yöntem. Onun dışında az önce bahsetmiştim. Boş bulduğu yere kadar yapıyor işlemi. Mesela şuraya bir satır ekleyelim. Şu anda arada boşluk oluştu. Geldim yukarıdan seçtim. Bakın sadece olan kısmı seçti. Boşluğu gördüğü anda seçimi bıraktı. Ama şurada alelade bir nokta bile koysam artık boş olmayacağı için alt satıra geçecektir. Gördüğünüz üzere o şekilde de seçim yapılabiliyor. Ama benim tavsiyem tamamını seçmek yerine üstü seçmektir. Bu durumda tablonuzda boşluk olup olmadığına dikkat etmeniz lazım. Çünkü büyük tablolarla çalıştığımız durumlar oluyor. Sayfalar boyu devam eden tablolarla üstü seçerek bunu rahatlıkla yapabilirsiniz. Ama bir sayfayı taşan tablolarda böyle bütün alanı seçmek ciddi bir zorluk oluşturacaktır. Filtrenin nasıl oluşturduğunu gördükten sonra gelelim filtre özelliklerine. Bakın şu anda tablom filtreli şekilde. Az önce ben vize notuna göre sıralamıştım. Geleyim şimdi ilk başta olduğu öğrenci notuna göre sıraladım.
Bakın bütün hepsi otomatik değişti. Benim tekrar tekrar bir yerleri seçmeme, bir şeyler yapmama gerek yok. İstediğim anda istediğim özelliğe göre bir sıralama yapabilirim. Mesela geldim vizeye göre sıraladım. Böyle bir görüntü çıktı. Ardından finale göre sıraladım. Farklı bir düzene anlık olarak geçiş yapabiliyorum ve kesinlikle bu alandaki satırlarımın kendi içindeki bütünlüğüne bir zarar gelmiyor. Tablomu güvenli şekilde kullanabiliyorum. Bu filtrenin temel sıralama özelliği, gelip buradan artan ya da azalan düzende yapabiliyoruz. Onun dışında şurada göreceğiniz üzere benim tablomda, benim listemde bulunan değerleri benimle aşağıda gösteriyor. İstediğim herhangi bir değere göre filtreleme, ayırt etme yapabiliyorum. Şu anda seçtiğim alan öğrenci numaralarını içerdiği için çok fazla seçebileceğim bir şey yok ama ortak noktası olan şube numarası gibi bir şey geldiğimde gördüğünüz üzere A ve B şubelerini görüyorum ve her birinde birden fazla öğrenci var. Mesela ben B şubesindeki öğrencileri görmek istiyorsam gelip burada A'nın yanındaki işareti kaldırıp tamama tıklamam yeterli. Diğer öğrenciler görünürden kaybolacak. Sadece bunlarla çalışma imkanım olacak. Ama dikkat edin, yan tarafa baktığımızda 1, 3, 5, 7 şeklinde satırların gittiğini görüyorum. Diğer satırlar otomatik olarak gizlendiği için böyle bir görüntü oluştu. İstediğim zaman tekrar A'yı işaretleyerek onları geriye getirebilirim. Yani burada yaptığım işlem veri kaybına neden olmuyor. Sadece çalışma anında istediğim o an bana lazım olanları görmeme imkan sağlıyor. Aynı şekilde A'yı B'yi farklı şekilde seçebilirsiniz. İsterseniz buradan tümünü seç derseniz hepsini seçer. Temizle derseniz hepsini kaldırır. Bu özellikle birden fazla kategori olduğunda kalabalık kategorilerde işimize yarayan özellikler. Ben şu anda hepsine ihtiyaç duyduğum için seçimimi tümünü seç şeklinde yapıyorum. Filtrelerle ilgili kısa bir not olarak da şunu düşeyim. Mesela dediniz ki A şubesini bana göster. Ardından farklı bir kategoride yeni bir filtre uyguladığınızda iki filtrenin birleşimini size gösteriyor. Yani A'yı seçtim. 20 öğrenciden geriye 10 tane kaldı. Farklı bir şart koydum. Oradan da 5 öğrenci gitti. Bu şekilde azaltarak gidebiliyorsunuz. Size kalmış bir şey. Gelelim filtredeki diğer özelliklere. Sırayla gidelim. Renge göre sıralama var burada. Baktığımda dolgu rengi ve metin rengi şeklinde iki tane seçenek sunduğunu görebiliyorum. Tabii benim burada seçtiğim sütunda herhangi bir renklendirme yapılmadığı için bu özellikler silik şekilde. Gelin şu ortalamaya bakalım sizlerle. Tıkladığımda aynı seçeneğe dolgu rengini ya da metin rengini kullanarak bir sıralama yapabiliyorum. Mesela yeşil renk benim için 60'ın üstünde not alan öğrencilerdi, biliyorum bunu. Tıkladığımda yaptığı şu aslında, diğer renkleri bir yerde yok sayıp yeşil olanların tamamını üst sıralara taşıdı. Yani onların olduğu satırları yukarı kaydırmış oldu. Şu an ben kırmızı rengi seçecek olursam kırmızı gördüğü ilk satırı hemen en tepeye taşıyacak. Peşinden ikinciyi tepeye taşıyacak. Böylece mevcut düzenimden kırmızıların hepsini başa taşımış olacağım. Yeşiller zaten başta olduğu için kırmızıyı takip edecek ve sarılar altta gelecek.
Yapalım dediğimi. Bakın geliyorum. Kırmızıyı seçiyorum. Bakın kırmızıların tamamını tek tek buldu, yukarı taşıdı aynı sırayla. Yeşiller ister istemez aşağı kaymış oldu. Sarılar da arada başka bir şey kalmadığı için grup olarak aşağıda yığılmış oldu. Böyle böyle istediğim gibi bir düzen oluşturabilirim. Ben şu an yeşili tekrar sıralamada seçersem yeşiller yine başa geçecek. Kırmızılar otomatik olarak aşağı ineceği için sarılardan önce gelecek. Onu da yapalım, görmüş olalım. Geliyorum, yeşili seçtim. Sıralama bu şekilde değişti. Renge göre sıralamanın mantığı bu şekilde. Seçtiklerimi satır olarak, grup olarak yukarı taşımaya, geri kalanların da duruma göre aşağı kaymasını sağlıyor. Ama yeşil kırmızı birbirine karışıksa onlara herhangi bir işlem yapmıyor. Aynı şekilde metin rengi de benzer mantıkla çalışıyor. Burada siyah, sarı ve koyu kırmızı olmak üzere 3 farklı metin rengi kullanılmış. Onlara göre bir sıralama yaptığımda da dolguda olduğunun birebir aynı mantığıyla bir sıralama yapacak. Aşağıya geçelim. Filtreleme yapalım biraz sıralamanın dışında. Normalde renge göre bir filtre uygulanmamış. Ama geldim ben buradan dolgu rengine göre bana sadece yeşil olanları göster diyebilirim. Bakın filtre işaretim aktif oldu ve bana sadece yeşilleri göstermiş oldu. Tıkladım. Renge göre filtrelemede kırmızıları görmek istiyorum. Tıkladığımda bana kırmızı renkte işaretlenmiş sütunları getiriyor. Böylece sanki şurada değerleri seçmişim gibi renkleri de seçmiş oluyorum. Baktım ki bu filtre bana uygun değil. Yok dediğimde tekrar standart hale geliyor ve hiçbir şey filtrelenmemiş oluyor. Az önce dediğim şeyi burada uygulayalım isterseniz. Bakın geldim. Bana sadece A şubesini gönder dedim. Uyguladım. Yeşiller, kırmızılar, sarılar hepsinden var. Geldim renk olarak sarıyı göster dedim. A şubesindeki sarı renkli yani 50'den aşağı alanları bana göstermiş oldu. Bu şekilde iki filtrenin kesişimini yapmış olduk. Kaldırdım burayı. Bakın A ve B'den sarı olanları geldi. Bunu da kaldırdım. Tablomun tamamı gelmiş oldu. Renklerin dışında koşullu biçimlendirmeye benzer şekilde yine biçimlendirmeler yapabiliyoruz. Tıkladım. Koşula göre bir filtreleyin dedi burada. Bana yine seçenekler sunuyor. Burada boş olup olmama, işte metin olarak herhangi bir kelimeyi içerme gibi pek çok şey var. Tarih içeriyorsa işte tarihin öncesi sonrası gibi şeyler burada mümkün. Büyüktür, küçüktür arasında gibi şeylerimiz var. Bir tane büyüklük küçüklük anlamında yapalım. Final notlarından mesela büyük veya eşittir diyelim. Finalden 50 ve üstü alanları ben görmek istiyorum. Seçtim, şartımı yazdım. Uygula dediğimde baktığımda bunların hepsinin finalden yüksek aldığını görüyorum ve ortalamayla da karşılaştırınca vizesi düşük, finali yüksek şeklinde bir bakış atmış oluyorum. Bunun gibi pek çok şey yapabilirsiniz. Benim tablomda şu anda sayılar dışında pek fazla değer olmadığı için diğerlerini göstermeyeceğim. Ama isterseniz mantıkları kolaydır. Kurcalayarak hepsini öğrenebilirsiniz. Tekrar şunu iptal edeyim. Normale dönsün. Değişik bir özelliğimize geçelim. Özel formül.
Özel formül yine koşula göre filtrelerken kullanabileceğimiz bir şey. Aynı şeyi koşullu biçimlendirmede de kullanabiliyorsunuz. Tıkladığımda bana değer ya da formül yazmamı istiyor. Buradaki mantık şöyle. Formüllerle ilgili videomuzu izlediyseniz orada koşullu yapılar vardı. Eğer yapısı vardı. Bir koşul yazıyorduk. Doğruysa herhangi bir şey yapıyordu. Yanlışsa başka bir şey yapıyordu. İkisini de biz belirliyorduk. Burada da yine benzer bir mantık var ama yazacağım formülün sonucunun doğru ya da yanlış gibi bir değer döndürmesi lazım bana. Mesela geldim buraya. Eşittir yazmak zorundayım. 2 artı 2 eşittir 4 yazdım. Bu ne demek? 2 ile 2 toplasan 4 yapar mı diye soruyorum. Evet ya da hayır şeklinde bir dönüt verecek bana. 2 artı 2 4 yapar mı? Yapar. Doğru bir önerme bu. Yani bilgisayarın gözünde doğru cevabını verecek bu. Tabii şurada ekrana sığmadığı için biraz küçülteceğim. Şöyle geldim. Tamam dedim. Hepsini gösterdi. Sıkıntı yok gibi. Geldim bunu değiştirin bakın. 3 yaptım. Yanlışladım onu. Şu anda hiçbirini göstermedi. Neden? Benim özel koşulumu sağlayan hiçbir şey yok. Genel mantık bu. Yazacağınız önermenin doğru ya da yanlış olmak üzere bir sonucu olması gerekiyor. Gelin bunu biraz mantıklı bir şekle getirelim. Mesela benim burada değerlerim var değil mi? Şunu diyebilirim ben. Ortalamanın üstünde not alan öğrencileri bana göster. Buradan baktığımda ortalamamın şöyle hızlıca bir hesaplayalım. Eşittir. Ortalama diyelim. Hepsini bir seçelim. Bakalım sınıfın ortalaması kaçmış? 54.99 olduğunu görüyorum. Bu notun üstünde alanları görmek istediğimde yapacağım şu. Tıklıyorum menüme. Yine koşula göre filtrelemeyi seçtim ve oradan özel formülümü belirttim. Eşittirin hemen ardından yazmaya başlıyorum. Burada formülümü yazarken dikkat edeceğim bir ince nokta var. O da şu. Belirli bir aralık, belirli bir değerle çalıştığım için onları belirtmem gerek. Mesela benim buradaki değerlerim G2 hücresinden G21 hücresine kadar devam ediyor. Hepsi için ayrı ayrı bir formül yazamam. İlk satırı yazacağım. Diğerlerini otomatik tamamla özelliğinde olduğu gibi e-tablolar benim için yapacak. Mesela başlangıç noktam ne burada? G2. Diyeceğim ki G2'nin işte ortalamadan büyük olduğu durumları göster bana. Doğrudan şuradaki 54.99 değerini alabilirim ya da ortalama formülünü buraya yazabilirim pekala. Yazdım. G2'den G21'e kadar olan değerlerin ortalamasını al. Burada tamamı dersem bir sonuç gösterecek bana ama ufak bir hatası var. Onu da düzeltmek için şurayı bir dolar işaretiyle sabitleyelim. Bunu yapmazsam ne olacak? Alt satırı değerlendirirken G3'e bakacak, ortalamayı hesaplayacak onun için ama sabitleme yapmazsam G2'den 21'e kadar değil, G3'ten 22'ye kadar devam edecek. Onu önlemek için ben burada dolar işaretini kullandım. Tamam diyorum. Baktığımda sonuçlara hepsinin 54.99'dan yüksek olduğunu görebiliyorum ve bu değerler dinamik olarak hesaplanıyor. Mesela geldim burada ortalamayı değiştirecek bir şey yapalım. Mesela ne olsun?
Şu çocuğun notunu bir düşürelim. 65'e düştü. 47. Ortalama formülümü tekrar güncellediğimde az önce olmayan bir değer de aramıza katılmış oldu. Az önce 54.99 ortalamamız olduğu için dışarıda kalan değer katıldı. Tabii bunun için filtremi yeniden bir tıklamam gerekti. Anında o eksik satır yerine gelmiyor ama gördüğünüz üzere değişkenliklere hassas bir şey yapmış olduk. Böylece bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım faydalı, açıklayıcı bir video olmuştur. Siz de videolarımı faydalı buluyorsanız lütfen videoları beğenmeyi ve kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.